Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Bugün sizler için en iyi İskendercilere gideceğim. Bilinenler, bilinmeyenler, önerilenler hepsine gideceğim kardeşlerim. Bence bir yere ayrılmayın. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Herkesin ne bildiği İntiba Döner'e geldim arkadaşlar. Buranın gerçekten döneri iyi. İskender'ini bir defa yemiştim. Bayağı bir beğenmiştim ama uzun bir süre geçti aradan. Şimdi burada yine bir İskender yiyeceğim kardeşlerim. Bakalım lezzet aynı mı? Hatta daha da iyi de olabilir. Hepsini deneyeceğiz. O zaman İskender'im gelsin. Ben de buradayım. Koku nasıl ama? Koku efsane geldi arkadaşlar. Şöyle yanında güzel bir yoğurdu. Sanırım bu da manda yoğurdu. Hmm. Bunlar da herkese gelenler bu arada arkadaşlar. Bunlar bana özel değil. Her siparişte bu şekilde servis sunuyorlarmış İskender söyleyenlere. Bilginiz olsun. Öf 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 öf. El patates kızartması. Çok iyi ya. Sağ olun. Lavaş da getirdiler. Hani ola ki ekmeğin arasına ekmek koymak istersen ama koyarız, sıcacık lavaş gelmiş. Onu şöyle atarım. Bak. Arasına bunu koyarım. Hatta biraz da yoğurt sürerim. Yetmedi mi? Şuradan iki de soğan atarım üstüne. Oldu mu sana S S K? Ya. Aspava yani. Neydi? Sos, soğan, kaşar. Bir kaşar eksik. Üf. Vallahi aspabaların tadına benzedi öyle yapınca. Et de benim sevdiğim böyle hafif parça parça olan bir et. Kesinlikle bir kuyruk yağı falan öyle bir koku falan e, yok. Ette bir koku yok yani, ağır değil. Rahatsız eden bir koku yok. Bu benim için önemli detaylardan biri. Şöyle ben seviyorum daha doğrusu da. Önemli detay dediğim yani bunu alıyorum çünkü e, İstanbul'da birçok kişi bundan rahatsız oluyor. Dönerdeki o şey kokusuna. Hafif böyle bir yağ kokusuna ama benim için bir problem yok. Ama hafif olması yemeği özellikle böyle sıcak havalarda daha keyifli hale getiriyor arkadaşlar. Böyle daha rahat yiyorsun, daha güzel yiyorsun. Patatesin tarlayı unutmuşlar. Kral. Mesela ben Bursa'da en iyi İskendercileri çektiğim dönemde oradaki et biçimi benim sevdiğim bir et tarzı değil. Hani böyle yaprak gibi gelen tarzı değil. Ben şu şekilde böyle löp löp eti daha çok seviyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. O dönem hatta bazı kişiler de beni yanlış anladı. Dedim ki döneri kötü yapıyorlar anlamına gelmiyor bu. Benim damak tercihim farklı. Yani benim sevdiğim et tarzı bu. Acı mıdır bu? Bence roketle bayağı iyi. Acaba fiyat ne? Bence bunun fiyatı iki yüz yirmi lira falan vardır ha. Bana öyle geliyor. iki yüz elli, iki yüz yirmi. Çünkü böyle iyi bir yerde İskender'in artık fiyatları maalesef o yönde. Hmm.
Hmm. Lan mesela şey yapıyorlar. Bu servislerden bir tane olursa takviye durumu oluyor diye de biliyorum bu arada. Bir salata daha rica edebilir miyim falan. Bunlar özellikle İstanbul için arkadaşlar çok önemli detaylar ya. Ulan ekmek yemeyeyim zaten tüm gün İskender yiyeceğiz, şey yapacağız. Bunlar önemli detay yani. O zaman biz burayı bir güzel gömelim. Ardından hesabı falan öğrenip geliyorum kardeşlerim. İskenderimizi yedik arkadaşlar. Gerçekten lezzetini falan beğendim. Dediğim gibi dönerde böyle herhangi bir koku moku ağır bir et değil. Böyle gayet yenilebilir. Bu havada da gider. Tahmin ettiğim gibi ben iki yüz yirmi demiştim. iki yüz yirmi beş lirada bir e, İskender'in fiyatı var kardeşlerim. Fiyatlar bu şekilde. O zaman haydi devam edelim. Şimdi İskender İskenderoğlu'na geldik. Burası zaten çok bilindik popüler yerlerden bir tanesi arkadaşlar. Bursa'da da bulunuyor. Burada da gayet eski ve çok lezzetli yapıyorlar kardeşlerim. Şimdi bir porsiyon İskender söyledim. Hatta yanına da şıra söyledim. Şıra. Aynen. Yanına da şıra söyledim. Gelince ben de buradayım. Şıramız geldi. İskenderimiz geldi. Üstüne tereyağı da geldi İskenderimizin. Ve başlıyorum. Şöyle buradan da aldım. Etten de aldım. Burada salçaya çok böyle salça yoğunluğu yok. Hani az bir yoğunluk var. Tereyağının tadı çok güzel. Ve Bursa'da öğrendiğim şıra ikisi çok güzel oluyor. İkisi var ya beraber çok güzel akıyor. Al bakın bir kral. Al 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 al. Ha. At ağzına. Al peçetemizi de veririz. Akıyor değil mi?
Fena abi.
Burada da İskender aslında bütün ama parça parça diyebilirim. Yani şöyle zar gibi geliyor ama daha böyle ağzıma akan cinsten oluyor yani. Böyle hani yediğimde giden o Bursa'daki o kıyma kıyma gibi şey değil yani. O löpe tadı gibi de geliyor. Yani burada öyle bir fark gördüm. Fiyatı bunun iki yüz seksen lira arkadaşlar. Bu içtiğim şıranın fiyatı da elli iki T L. Buraya geldin iyi bir İskender ve yanına şıra içmek istediğinde yaklaşık olarak buraya ödeyeceğim meblağ üç yüz otuz iki lira olmuş oluyor. Evet, üç yüz otuz iki liraya burada İskender ve şıra yiyebiliyorsun değil mi? Aynen. Bir porsiyon iki yüz seksen, yine yanlış söylemeyeyim de. Aynen. Bir porsiyon iki yüz seksen lira. Eti bol aldığında eti bol bir porsiyon dört yüz yetmiş beş. Eti bol bir buçuk porsiyon yedi yüz on iki. Normal bir buçuk porsiyonda dört yüz yirmi lira kardeşlerim. Vejeteryan kebap diyor. O da iki yüz elli, vejeteryan da var. Şıra elli iki mi? Aynen şıra elli iki. Doğru söylemişik ya. Fiyatlar bir yönde kardeşlerim. Biz gömmeye, yemeğe yine devam ediyoruz. İskender, İskenderoğlu da işte İskender'in zaten atası, dedesi yani. Onu da bu videoda koymazsak olmazdı İstanbul'da. Biz gömüp devam ediyoruz. Şimdi Kadıköy'de Şimşek Döner'e geldim arkadaşlar. Burası bana önerilen, tavsiye edilen yerlerden birisi. Kadıköy'de bulunuyor yeri de. Ee, burada dedi bir, bir dönerini, İskender'ini ye, gerçekten çok iyi olduğunu söylediler. Ben de bir porsiyon İskender söyledim. İskender gelince ben de buradayım.
Yine böyle bir parça parça gördüğümüz bir İskender. Bak mesela İskender İskenderoğlu'nda böyle et et geliyordu. Böyle yoğun et et geliyordu. Oranın gerçekten bir şekilde farkı belli oluyordu. Bakalım burada da benim sevdiğim parça şeklinde. Ya bu videoda yine beni zorlayan, kararsız bırakan videolardan biri olacak. Gerçekten buradaki dönerin tadı da başarılıymış. Harbiden başarılıymış. Abi çok iyi ya. Herhalde bir beş gün İskender yemem ya. Pardon, döner yemem ya. beş gün bence benim için uzun bir mesafe. Gerçi ben tavukçuyum. Tavuğu daha çok seviyorum da. Burada salçanın tuz oranı falan da böyle tam kıvamında. Yani şöyle sosunun, salçanın tuzunu biraz daha fazla kaçırsa tuzlu olur. Şu an mesela tam arada. Hani tam arada. Ama etinin tadını beğendim de pideden emin değilim. Yani şöyle, şöyle söyleyeyim. Gittiğim yerlerle baz alarak buradaki fiyat bence iki yüz liralık bir döner falan var. Max iki yüz. iki yüz iki yüz on max verilebilecek tutar bu. Ay, iyi yemişiz la. Artık hızlı yememiyorum ya kardeş. Vallahi hızlı yememiyorum. Şöyle bir gececi tayfam için de alayım. Ben gömüp hem de fiyatı öğrenip geliyorum. Fiyat tahmini olarak gerçekten muazzamım diyebilirim kardeşlerim. Nokta atışı iki yüz T L bir İskender'in fiyatı arkadaşlar. Tam böyle yerken iki yüz liralık İskender gibi geldi bana. iki yüz lirada fiyat verdik. O zaman diğer mekana doğru zaman kaybetmeden yola çıkalım. Şimdi Uludağ Bursa İskender'deyim arkadaşlar. Burası da otuz yıllık bir esnaf kardeşlerim. Burada ama ilk defa yiyeceğim. Hep önünden geçiyorum. Hep görüyorum ama daha önce hiç denemedim. Bakalım bu eski esnafın İskender'inin tadı nasıl, hep beraber göreceğiz. Siparişim gelince ben de buradayım. Cozur cozur ediyor ha. Tereyağı da döktürdük üstüne. Yine burada da ev tipi patates kızartmamız. Böyle bir tane domates salatalık salata çeşitimiz. Burada İskender de bu şekilde geldi. Şöyle de önümüzü açalım. İyi miyiz paşam? Şimdi lan mikrofonum açık mı? Senin açık mı? Bir anda aldık. <laughs> İskender gelince vurduk lan dedi, mikrofonu açtım mı diye. Ben şimdi anladım bak mesela bu harbiden Bursa İskender'i yapanların etlerinde bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Tok et et geliyor yani. Etin tam böyle etin tadını alıyorsun aslında. İşin aslı öyle bir şey var. Ben her ne kadar parça parça sevsem de mesela bu videoda onu iyi gözlemledim. Çünkü farklı farklı döner çeşidiyle yapan İskenderciler dedim. Aa diyorsun evet etin lezzeti falan iyi. Ama asıl Bursa İskender'ini yapanların farklılığının şeyini orada anlıyorsun. Bunda mesela salça olayı biraz daha fazla. Evet, salça biraz daha yoğun. Yolun kenarında da bak burada salça olayı falan biraz daha böyle salçalı falan. Direkt şey döner etin tadı.
Ben hariç her yerim yedi ya. Oo, soğan da varmış burada. Ha, azıcık soğan da varmış. Olur. Bu mesela bir porsiyon. Bu bir porsiyon da bana biraz mesela büyük geldi. Şimdi büyük geldiği için acaba diyorum fiyatta nasıl bir farklılık var? Hani ondan sonra yoksa bak pidesinin lezzetini falan filan bayağı beğendim ya. Hani Bursalı İskendercilerinkinin tadının farkını diğerleriyle aynı videoda yiyince anlaşıldı. Öbür türlü tam net anlayamamıştım. Valla ayrı videoyu çektikten sonra Bursa'da anlayamamıştım. Bak mesela burada da böyle sevdiğim kıvamda bir et var aslında. İskender genel anlamında çok iyi, başarılı yani. İyi bir et dönerle her türlü güzel olur da burada işte mesela sosunu falan da ayarını çok güzel tutturmuşlar. otuz yıldır aynı yerdelermiş burada. otuz yıl. Az bir süre değil yani, ciddi bir süre. Tesadüf olamaz. Dur bakayım. Q R kod var. Aa, döner İskender çeşitleri. Allah Allah. E iyi. Fiyatı duyunca bence şaşıracaksınız. yüz seksen lira. yüz seksen lira fiyatı var bunun. Biftekli İskender. Bak biftekli İskender fiyatını söyleyeyim. İskender üstü biftekli. Bu parça parça oluyor. Bu bifteksiz değil mi kral? Bu normal. Bu bu normal buradaki yazan fiyatla. Tamam koşun tamam. Bu İskender'in fiyatı kardeşlerim yüz seksen lira. İyi değil mi? İyi değil mi? Hatta kardeşim şöyle bir çatalla da al kral, peçete vereyim sana. Nasıl? Canavar değil mi?
Gayet iyi abi.
Arkadaşlar yüz seksen lira fiyatı var. Yani yüz seksen lira bence bu İskender için gayet iyi bir fiyat. Yani şu gezmemize dolaşmamıza. Çünkü e, iki mekan arasında kalmıştım ama bu videoda fiyat performans açısından gerçekten en son geldiğim yer Uludağ Bursa İskender'in lezzetini gerçekten çok beğendim. Yani bu videoda e, Uludağ Bursa İskender'in e, fiyat performans olarak bu en son geldiğim yer gerçekten bayağı e, hoşuma gitti. Yani İskender İskenderoğlu da çok güzel ama arada neredeyse iyi bir fiyat, yüz lira fark farkı var. iki yüz seksen lira orası. Ee, burası yüz seksen lira ve buranın da lezzeti gerçekten iyi. Mesela İntiba e, iki yüz yirmi liraya, çeşit çok. Oranın da farklı bir lezzeti var. Yani ben de sıralama şöyle gidiyor bu videoda velhasıl kelam. Uludağ Bursa İskender, İntiba, İskender İskenderoğlu'nun da tadı kesinlikle çok iyi ama dediğim gibi fiyat biraz yüksek olduğu için o böyle aralarda. Sıralama bu şekilde gidiyor. En sonunda işte Şimşek Döner. Ama bu gittiğim dört yerde gerçekten birbirinden lezzetli, güzeldi. Eminim ki İstanbul'da daha birçok nadir bilinen vardır. Daha ama en azından ben referansla falan gidiyorum. En azından benim bildiğim, size göstermediğim yerlerin İskenderlerini gösteriyorum falan. Onun için eminim İstanbul'da daha da lezzetli, güzel dönerciler olduğuna eminim. İnşallah bir gün onları da deneriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.